Tanıtmak istiyorum. Bulgurun unu. Yani bulgurlar öğütüldükten ve ayrıldıktan sonra o en alta dibine düşen kısım. Şimdi kullanılmıyor ama eskiden yokluk zamanlarında şu gördüğünüz ekmeğin çeşitleri yapılıyordu. İnanılmaz lezzetli ve besleyici, lif oranı çok yüksek, protein, bulgur unu ekmeği bir de
De değerlendirebiliriz. Yani ıspanak, e, bulgur her
buldum. Çok güzel bir e, zenginlik kayboluyor. Teknikler de kayboluyor. Siz farklı bir şekilde yuvarlıyorsunuz. Elinizde tek tek. Yeni bir teknik öğrendim şu anda. Mercimek hep böyle bulguru bir şekilde desteklemiş ve e, kuvvetli menüler hazırlamış aslında. Türklerin savaşta yanında götürdüğü bir gıda. Çok önemli.
Besleyici. Çok güzel. İsterseniz e, burada şimdi siz pişirme aşamasını yaparken biz yan
Aha, güzel. Evet, biraz daha kaynaması lazım. Evet. Ama her şeyden öte sizinle beraber yapmak inanılmaz keyifliydi. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Çekiyoruz efendim. Sağ olun.